Amazon Hazine Avcılar kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun inşallah. Amazon'dan mallarımız geldi. Arkadaşlar açmaya devam ediyor. Ben de sizlere için açmak için bir palet seçtim. Önceki videolarda belirttiğim gibi Amazon paletlerimize zam yaptı arkadaşlar. yedi yüz elli dolar oldu. İnşallah umduğumuzu buluruz. Güzel şeyler çıkartırız paletimizden. Gayet düzenli bir şekilde dizmişler. Burada iki adet çocuk oyuncağı gördüm bile. Para edecek ürünler. Şurada bir adet avize görüyorum. Ee, masa için ışık görüyorum. Avize değil pardon. Özür dilerim. yirmi beş dolardan satılabilecek bir ürün. Bu da kutusu açılmış bir şekilde kaliteli bir top arkadaşlar. Daha önce de çıkmıştı bu ürünlerden. Amazon fiyatına baktığımda da kırk beş dolar bir ürün, ürün fiyatı görmüştüm. Satılabilecek ürünler arasında onlar da var. Kapalı ürünlerden, kapalı kutulardan çok fazla çıkıyor. Bunları geçiyorum. Dikkat çeken çok fazla gönderdi Amazon, o ürünleri açabiliriz. Burada bir adet kapalı kutumuzu açalım. Bakalım içerisinde ne var. Bugün eldivenle çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Şurada kağıdı var arkadaşlar. Burada duşakabin için perde asmak için rustik arkadaşlar. yirmi beş otuz dolara satılabilecek bir ürün. Farklı farklı ürünler görüyorum normalde. Artık göz aşinalı olmuştu ürünlerde. Bu paleti açar açmaz farklı ürünlerle karşılaştık. Burada bir box Christmas için süs eşyamız var arkadaşlar. Burada kadınlar için elbisemiz var. Hemen geçelim. Burada bir adet sanırım mob arkadaşlar.
Burada paketini açabiliriz. Güzel bir kapşonlu polarımız arkadaşlar. Biraz küçük gibi ama size X large olarak yazmışlar. X large'a göre biraz küçük kaçmış. Burada Christmas ürünümüz var gene. Şu arabalara ulaşabilirsek. Burada sanırım misafirler için kullandıkları kadınların evdeki yerel halkın görmediği malzemeler. Burada bir adet sürahimiz mevcut. Burada iki box krakerimiz var arkadaşlar. iPhone on üç için telefon kılıfımız mevcut. Hemen şekline şemaline bakalım. Eldivenle kutuları açmakta zorlanıyorum. O yüzden biraz parçalayacağım sanırım. Buraya koyayım, tekrardan bunları toparlarım. Burada kırılmaz camı da var. Güzel bir şekilde paketini yapmışlar. Yine de kahverengiymiş şu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet güzel, başarılı bir ürün. Şu oyuncaklara hmm, biraz küçükmüş kumandalı araba. Arkadaşlar bu arada bunlar fazlasıyla popüler olmaya başladı. Instagram'da keşfette falan görmüş olabilirsiniz yüksek ihtimalle. Şu oyuncak arabalarla videolar çekiyorlar. İşte marketlere gidip A yüz bir BİM'e gidip bir şeyler istiyorlar. Ve milyonlarca da izlenme alıyorlar. Gerçekten güzel bir içerik. Burada yine bir elbisemiz var. Abi bu ne ya? Christmas için. Şurada çocuklar için bir oyuncak görüyorum yana.
Şunun ne olduğunu tam çözemedim. Bundan bir tane ayırayım. Videonun içerisinde eklerim resmini, ne olduğunu. Çok fazla çıkmaya başladı bu sıralar. kırk beş kırk yedi dolar civarında da satış fiyatı var. Gerçekten merak ettim. Burada kadınlar için evet, elbisemiz var. Yine kapalı bir kutumuz. İlaç mı? Hayır. İçindeki çıkmamakta inat ediyor. Sürme mi diyorlar bunun? Kadınlar için kozmetik eşyası. Burada hayvanlar için bir ilacımız. Köpekler için. Kadın elbisemiz gene çıktı bu üründen. Buraya saklamışlar. Aranan kan bulundu arkadaşlar. Amazon'a fırçamız işe yaramış. Ama bundan bir tane daha lazım ki paletin parasını kurtaralım. Tek bu yetmiyor. üç yüz üç yüz elli dolar civarında. AirPods Pro. Beklemiyordum aslında. Çünkü son açtığımız palette sadece egzoz bulabilmiştik. İnşallah. Burada set halinde eşofman gördüm sanki. Elimdeki ürün. Evet. üç farklı renkte. Kahverengi, siyah ve mavi olmak üzere üç adet eşofman. Burada bir paket sigorta bulduk arkadaşlar. Bizim Apple'dan daha fazla dikkatimizi çeken ürünlerden bir tanesi. Bir Apple daha bulabilirsek, herhangi bir Apple, paletin parasını çıkartmış oluruz ve geri kalan tamamıyla kazanç aşamasına geçeriz. Yavaş. Bunu merak ettim. Hediye, gift. One, two, three diye gidiyor. Masa için. Bu söz nişan konseptlerinde arkadaşlarımızın kurduğu, kullandığı bir malzeme sanırım. Dekor olarak. Bunu açıp ekstrem sporlarla alakalı malzemeler.
Burada bir yığın kadın elbisemiz var gene. Burada paketli şekilde kadın elbiselerimiz. Aşağıdaki kutulardan, Amazon boxlarından. Az önce arkadaş tablet buldu. Samsung'un tabletini çıkardı. Son zamanlarda o boxlardan hiçbir şey çıkmıyordu. Açtığımız videolarda da birçok örneği var. Yiyecek sanırım. Burada güzel kutular var. Biraz daha aşağı inmemiz gerekiyor. Şurada arkadaşlar iPad yazısını gördük. Kamera inşallah görüyordur. Nedir bu? dokuzuncu Generation altmış dört gigabayt iPad'imizi bulduk arkadaşlar. Bunun ortalama değeri beş yüz dolar. üç yüz üç yüz elli dolar da bunu demiştik. Arkadaşlar bunu söylemeyi sevdiğimi biliyorsunuz. İki ürün karşında palet. Paletin parasını çıkardık arkadaşlar. Tamamıyla kazanç bundan sonrası. İçim rahatladı gerçekten. Açmaya devam. Kadın elbiselerimiz. Köpek mamamız. iPad'i de buradan bulduk. Kulaklığı da buradan bulduk. Sağ taraftan yürü, cüzdan bulursun belki. Sözünü uygulayalım. İnşallah bir şeyler daha koymuşlardır. Burada çocuklar için oyuncağımız var. Burada gene ekranlar, ekran koruyucularımız mevcut. Burada gene çocuklar için artı altı yaş oyuncaklarımız var. Çocuklar için küçük bir beşik tarzı. Çok fazla küçük ama. Şunu yine iPhone kutusu sandım ama üstte çok fazla eşya var. Bunları biraz boşaltmamız gerekiyor ki aşağıdaki kutulara erişelim. O yüzden hızlı bir şekilde yavaş yavaş yavaş.
Burada kadınlar için elbisemiz var. Burada Amerika baskılı şapkamız mevcut. Oh. Değerli bir şey sanmıştım. Burada üç box organik kahvemiz mevcut. üç yüz kırk gram. Burada yine Amerika baskılı birçok şapkamız var. Bunlar siyah renkte. Diğeri kırmızıydı. Burada Habitral haplarımız mevcut. Bunların tarihi çoğunlukla geçmiş oluyor. Çünkü paletleri kim bilir ne zamanın paletleri. Kaç yıldır belki depolarda bekleyen ürünler. O yüzden biraz tehlikeli olduğu için onları ayırıyoruz arkadaşlar. Burada kitabımız var. Seri olarak bir şeyleri göndermişler. Yırtmak istemiyorum ama fazlasıyla. Evet, Apple Watch için kordon arkadaşlar. Güzel bir tasarım. Bunu da ayıralım buraya. Şunu tekrardan toparlamamız gerekecek. Şu kutulara, aşağıda kutulara bir türlü erişemedim. Ürünlere fazlasıyla doldurmuşlar. Burada şapkalarımız fazlasıyla göndermişler. Amerika gündemde. Burada yine kapşonlu sivitimiz var. Elbiselerimiz. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar bu, bu şekilde olmayacak. Biraz dağıtacağım burayı. Çünkü gerçekten bu kutulara erişmek istiyorum. Uzun sürecek. Böyle hem ürünlerimize bakalım. Yavaş yavaş aşağı atalım. Kedi mamalarımız var.
Şurada en azından bir box'ımızı açabilsek paletimiz de rahatlayacak biraz da. Umarım açtığımızda diğer bu box'lar. Burada değerli olabilecek hiçbir şey gözüme çarpmadı. Aynı zamanda palet kutumuz çıkmıyor. Palet fazlasıyla zorlayacak gibi. Hemen şu aşağıdaki kutumuzu açalım. Hadi. Kadın elbisesinden başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunun rengi de gayet hoşmuş, güzelmiş. Biraz eşyaları bu tarafa aktarabilirsek veya bu box'ı çıkartabilirsek daha mantıklı olur. Paletle şu an savaşıyorum. Sonunda palet gitti. Kutumuz gitti. Bıçağımız burada. Gözle görülen hiçbir şey yok. Hey dostum. Yavaş. Burada arabalarımız gene fışkırdı. Ayrıca biraz da keyifli oluyor böyle. Biraz dağılmasına izin verince. İşte. Yapacak bir şey yok. Biraz dağıtalım. Palet fazlasıyla yordu. Çok fazla doldurmuşlar ama çok fazla ürün koymuşlar. Hani burada da yirmi beş dolara satılacak çok fazla ürün var. Zaten paletin parasını çıkarmıştık.
Hala da akın akın geliyor. Burada bir bak. Kedi mamamız var. Arkadaşlar böyle paylaşmak biraz da <laughs> zevkliymiş. Sonunda kutuya ulaşabildik. Son önce üstleri iyice temizleyebilirsek arkadaşlara da erişebiliriz. Yok mu buralarda bilgisayar falan? Burada Trump'ın şapkası mevcut. Kutumuzu bir açalım. Kutumuz boş çıktı arkadaşlar. Burada görünürde değerli bir şey yok. Arkadaşlar bu box'ın içerisinde de değerli bir şey bulamadık. Son olarak şu arkadaki box'ları da halledebilirsek diyeceğim. Kamera umarım, kamera umarım görmüştür burayı. dört bin yetmiş ürünlerin altında kalmış. Arkadaşlar bin dolar. Hayırlı uğurlu olsun. Ürünleri çiğnemek istemiyorum fazla. Aşırı şekilde dağıldı burası. Palet ürün fışkırdı. Hiç yoksa bin bin beş yüz ürün var burada. Ürünün parasını da daha fazlasını, hatta tek bir ürüne çıkarmış bulunmaktayız. dört bin yetmiş ekran kartımız.
Bu kadar dağıldığına inşallah değer diye düşünüyordum. Gerçekten güzel ürünler verdi. Lakin şurada arkadaki boxları da açmak istiyorum. Bence bir şeyler daha vardır. Dışarı tarafa doğru atalım ürünlerimizi. Burada kitap kitaplarımız var. Burada küçük runnerlarımız var. Yeşil Amazon tişörtlerimiz var. Güzel bir renkte sivitlerimiz var. Şu boxlardan da bir şey çıkarabilirsek tadından gerçekten yenmez. Yok arkadaşlar, elbise var burada. Boxların tamamı kadınlara çalıştı. Kadınlar için çok fazla elbise çıktı. Son bir box'ta açıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Daha aşağılardan farklı çeker şeyler çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Burada bir bak. Yapay çiçek koymuşlar arkadaşlar. Başka da bir şey yok sanıyorum. Bu kısmı fazlasıyla dağıttık. Ürünleri de çiğnemek istemiyorum. Şimdi elde ne var? bin beş yüze yakın items var, ürünümüz var. Çoğunluğu da yirmi dolardan fazla edecek ürünler. Normalde küçük parçalar çok fazla çıkıyordu. Bir adet AirPods Pro'muz var. Daha jelatin üzerinde açılmamış.
Burada bir adet jelatinli paketli iPad'imiz var. Bir adet de burası biraz yıpranmış dört bin yetmiş ekran kartımız var. Gerçekten güzel ürünler bulduk. Sadece bu ürün bir paletten daha fazlası değerinde. Bunun haricindeki kalan her şey palet başına hesapladığımızda kazanç arkadaşlar. Güzel bir palet açılımı oldu. Daha açılacak yüzlerce paletimiz var mevcut. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.